Merhaba sevgili öğrenciler. 5 Kasım'da uygulanan sayısal check-up denemesinin matematik sorularını bugün birlikte çözeceğiz. Ben matematik öğretmeni Zühtü İncekara. Umarım sınav hepiniz için çok iyi geçmiştir. Şunu baştan belirtelim, yani sınav hazırlarken gerçekten Ali hocamızla beraber ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Çabadan kastettiğim şu, soruları rastgele seçmek yerine gerçekten LGS mantığına yakın olsun istiyoruz. Yani bunun içerisinde işte kolay sorular da olsun, iyi öğrencileri birbirinden ayırt edebilecek sorular da olsun, aynı zamanda anlaşılır olsun ve epeyce bir kaynak tarayarak soruların seçimlerini yapıyoruz. Vakit kaybetmeden şimdi birinci soruyla başlayalım. Şimdi gençler burada iki adet kare verilmiş ve karelerin kenar uzunlukları farkı verilmiş. Bu soruda dikkat etmemiz gereken nokta ne? Şimdi gençler bana verilen alanlarda sarı bölgenin alanının 64, mavi bölgenin alanının ise 225 cm kare olduğu söylemiş. Bakın tekrar ediyorum, mavi karenin değil mavi bölgenin alanının 225 cm kare olduğu söylemiş. O zaman sarı karenin alanı 64 ise mavinin alanı 225 ile 64'ün toplamından yani 289 cm karedir. Bu durumda 289 hangi sayının karesi? 17'nin, 64 hangi sayının karesi? 8'in 17 eksi 8'den sorumuzun cevabının kaç olduğunu göreceğiz. 9 olduğunu göreceğiz. Şayet 225'e ve 64'e göre çözenler 7 cevabını işaretlemiştir. Küçük bir ayrıntıyı gözden kaçırmışlardır. Burada bir çarpan ağacı sorumuz var. Verilmeyen boşluklara, verilmeyen kutucuklara gelmesi gereken sayıları bulacağız. Zaten 3 üzeri 2 olarak verilmiş burada. Çarpanlarından 3'ün biri buraya yazıldıysa diğer çarpanımız buraya yazılacak. 3 olacak. Buraya bakıyoruz. 3 üzeri 2 çarpı 5. 3 üzeri 2 çarpı 5'in 3 üzeri 2'si burada olduğuna göre buraya 5 gelecek. En üstteki kutucuğa ise bu ikisinin çarpımı yazılacak. Yani 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 olarak yazacağız. Hemen bunun değerini yazıyoruz gençler. Burası 90 olacak. Burada zaten bir 5'imiz var ve burada zaten bir 3'ümüz var. Benden istediği şey ne? Yazılması gereken sayıların toplamı. Yani 90 artı 5 artı 3'ten sorumuzun cevabı 98 olacaktı. Bence sınavın belirleyici sorularından bir tanesi. Çok zor olduğunu iddia etmiyorum ama gözden kaçabilecek küçük nüanslar var burada. Hemen bakıyoruz. Şimdi evin odaları eş büyüklükte ve alanları metrekare birimiyle 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerine eşitmiş. Salon alanı ise metrekare birimiyle 3'ün pozitif tam sayı kuvvetine eşitmiş. Tamam, buradan yana sıkıntımız yok. Evin bölümlerinin alanı en büyük olan salon, alanı en küçük ise banyolarmış. Şimdi gençler zaten banyonun alanı bana 10 olarak verilmiş. Demek ki Diğer bölgelerin alanları kesinlikle 10'dan büyük olmak zorunda. 2'nin kuvvetlerini yazıyoruz. 2 üzeri, işte pozitif tam sayı kuvvetleri için birden başladım. 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5 böyle devam edelim biliyorsunuz. Alanın en az olmasını istiyorum ve 10'dan büyük olmasını istiyorum. O zaman bunları kafadan eledik. Burası kaç oldu? 16 metrekare. Neydi 16 metrekare? Odaların alanları. Devam ediyoruz sorumuzu çözmeye. En büyük alanda neresi olacak? Salonun olacak. O da 3'ün pozitif kuvveti olacak. Yani 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, 3 üzeri 3, 3 üzeri 4 şeklinde devam ettiğimiz zaman 9, 3, 9, 27. En düşük alan olarak bunu kullanırız değil mi? 27 metrekare salonun alanı. Peki burada verilmeyen ne kaldı geriye? Şimdi yerleştiriyoruz gençler tek tek. Hatta şöyle yapacağım. Şimdi odalarımızın alanlarını 16 bulduk. Burada bir 16'mız daha var. Yine burada bir 16'mız daha var. Banyoların iki tane banyomuz var. İkisinin alanı da 10 metrekare. Burada bir 16 metrekaremiz var. Salonumuzun alanı da 27 metrekare. Şimdi gençler farkındaysanız koridor bölgesinin alanı ile ilgili bana bir bilgi verilmemiş. Ama şuradaki cümle diyor ki tüm bölümlerin alanları bir doğal sayıya eşitmiş. Alanı en az olanın da banyo olması için koridora siz en az kaç yazarsınız? 11 yazarsınız. Yani bana aslında bilgi verilmemiş gibi görünüyor ama verilmiş. 27, 3, 4 tane odamız var. 64 eder. Bir 11'imiz var ve 2 tane de banyomuz var. Bunların hepsini topladığımız zaman 11, 12, 8, 10, 11, 12 evimiz 120 metrekare olur en az diyoruz. Hemen vakit kaybetmeden dördüncü soruya geçiyoruz. Yine kareköklü sayılarda karşılaştırma sorusu. Gençler kareköklü sayılarda karşılaştırma gördüğümüz zaman karekök olmasına gerek yok. Bir doğal sayıyla bir kareköklü sayıyı karşılaştırmak istediğimiz zaman yapmamız gereken tek şey neydi? Sayıları kök içine almak. Bu şekilde çok rahat oluyor çünkü. 5 kök 3'te hemen bunun yerine kaç yazıyoruz? Kök 75. Şimdi burada bir 4 var, burada 5 var. Şunu sakın yapmıyoruz. Buna 16 deyip buna 25 deyip bunları toplamak biliyorsunuz kök içleri hiçbir zaman bu şekilde toplanmaz. Böyle bir şey yok. Bunun yerine şunu düşünelim. 2 numaralı kitabı duvara yapıştırdığımı, rafın kenarına yapıştırdığımı düşünelim. Totalde 4 artı 5'ten 9 metre desimetre oluyor. Bu da kaça eşit oluyor? Kök 81 bir boşluk oluyor. Alt kök 2 de yine kök 72 desimetrelik bir boşluk olacak. Şimdi benden boşlukları sıralamam mı istenmiş yoksa kitapların uzunluğunu sıralamam mı istenmiş? Kitapların uzunluğunu küçükten büyüğe sıralayacağız. O zaman mantıken şunu mu düşünmem gerekiyor? Boşluk ne kadar fazlaysa, mesela burada en fazla kök 81, kitap o kadar daha kısadır. Bu durumda en küçük kitabımız kaç oluyor bizim? 2. Daha sonra kök 75 olan boşluk var. Yani 1 numaralı kitap. Peki en az boşluk hangisinde? Kök 72 olan 3 numaralı kitapta. Demek ki en uzun kitabımız da 3 olacak. Bu durumda 2, 1, 3 şeklinde bir sıralamamız olacak. Yani doğru cevap B şıkkı olacaktı.
Beşinci sorudan devam ediyoruz. Birçoğunuzun çok rahat yapacağını düşündüğüm bir soru tarzı. Çözümleme sorusu öğrenciler çok sever zaten. Gerçi bunlarla da ilgili garip sorularla karşılaşabiliyoruz ama genelde LGS'de şimdiye kadar çıkan çözümleme soruları çok daha net, anlaşılır düzeyde basit seviyede sorulardı. Şimdi havanızın kirlilik değerleri buralarda verilmiş bana. Hemen bunu yazıyoruz. 70,6 olarak belirttik. Buraya yazıyoruz. Karışmaması için şöyle yazıyorum. 60,65 olarak yazıyorum. Buna bakıyoruz. 73,05 olarak yazıyorum ve son olarak buraya bakıyorum. 54,7 diyorum. Gençler bana demiş ki 54,5'ten fazla 70,5 arasının 70,5'ten küçük olacak. Yani bu iki arada bir değer olmasını istiyor. Bunlar iyi durumda olacakmış. Peki hangi seçenekler sağlıyor? Bir bakalım. 54,5'ten küçük olan var mı? Küçük olan yok zaten. Büyük olanlar var mı? 70,6 daha fazla, 73,05 daha fazla. Demek ki 54,7 ile 60,65 iyi durumda sayıldığına göre kaç tane varmış? 2 tane varmış diyoruz. Evet, görseli şahane bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ne? Üslü sayılarda toplama çıkarma işlemleri. Gençler bakın, bu aslında kazanımlarda net olarak belirlenmiş bir konu değil. Ama öğretmenleriniz bunu zaten siz ortak çarpan parantezini almayı biliyorsunuz diyerekten bu konuyu zaten bir şekilde üstünden geçiyorlar. Ve LGS'de de karşımıza çıkıyor mu? Daha önceki yıllarda çıktı. Hemen bakıyoruz şimdi. Alanları verilmiş bana buradaki şekillerin ve birer kenar uzunlukları verilmiş. Dikdörtgenlerin alanları belli, birer kenar uzunlukları belli ise diğer kenarlarını ben hemen yazabilirim. Atatürk resimlerinin alanı 2 üzeri 13, 2 üzeri 7'ye böldüğümüz zaman kaç oluyor? 2 üzeri 6, yani kısa kenarları 2 üzeri 6'ymış. Anıtkabir görselinin ise alanı 4 üzeri 7, yani hemen bunu 2'nin kuvvetine dönüştürdüğümüz zaman 2 üzeri 14 olduğunu görüyoruz. Bunu da 2 üzeri 6'ya böleceğiz. Uzun kenarın kaç olduğunu görüyoruz? 2 üzeri 8 olduğunu görüyoruz. Şimdi bakın. Görsel üzerine yerleştirelim bunları. Şöyle maviyle yapayım bunu. Şurası 2 üzeri 6. Burası 2 üzeri 6. Anıtkabir'in bu görseli uzun kenarı kaçtı? 2 üzeri 8. Peki bana soruda bir bilgi daha verilmiş. Nedir? Panoların, yani resimlerin panonun kısa kenarlarına ve birbirlerinin arasında 2 üzeri 5'er santimetrelik bir boşluk varmış. Yani şurasının 2 üzeri 5, burasının 2 üzeri 5, burasının 2 üzeri 5 ve burasının 2 üzeri 5 olduğunu görüyoruz. Şimdi bana verilenleri tek tek yerleştirmek istersen ben.
Elimde kaç tane 2 üzeri 5 var? 4 çarpı 2 üzeri 5 var. Artı. Elimde kaç tane 2 üzeri var? 2 çarpı 2 üzeri 6 var ve bir de 2 üzeri 8'im var. Bunların hepsini topladığımız zaman panomuzun uzun kenarını bulacağız. Hemen 4 yerine 2'nin ikinci kuvveti yazdık. Burası kaç oldu? 2 üzeri 7 oldu gençler. Şurası da 2 üzeri 7. Burası da 2 üzeri 8. Ve hepinizin çok sevdiği böyle 2'nin kuvveti ise özellikle zaten tadından yenmez. 2 üzeri 7 ile 2 üzeri 7'nin toplamı kaçtır? 2 üzeri 8. Sonra 2 üzeri 8 ile 2 üzeri 8'in toplamı 2 üzeri 9 şeklinde yazmaktır, değil mi? O zaman panomuzun uzun kenarı 2 üzeri 9'muş. Kısa kenarı da 2 üzeri 8'miş. Benden istediği şey panonun alanı. Çarpıyoruz bu ikisini. Tabanlar ANS üstleri topladık. 2 üzeri 17 olarak, yani A şıkkı olarak cevabımızı bulduk. 7. soru klasik bir soru tarzımız. Yani aslında bilgi düzeyinde soru dediğimiz olaylar birazcık, yani öğrenci konuyu biliyor mu bilmiyor mu? Negatif kuvvetlerde sayımızın takla atması olarak söylediğimiz, aslında çarpma işlemine göre tersini yazdığımız bir konu. Ancak burada zaten taban pozitifse sonucun negatif olma şansı var mı? Yok, bu kesinlikle yanlış. Başka bir şey bilmemize gerek bile yok aslında. Negatif sayının çift kuvvetinde sonuç pozitif olacak ve 2'nin 4. kuvveti 16'dır. Bu doğru. Üstün üstünde üstleri çarpıyoruz değil mi gençler? Eksi 2 ile eksi 3'ün çarpımı 6 olacak. O zaman bu da doğru bir ifade. Yanlış doğru doğru şeklinde hangi seçenekte verilmiş? A şıkkında verilmiş. 8. sorumuzdan devam ediyoruz. Kaşık üretilen bir fabrikada elde edilen ürünlerin uzunlukları belli aralıklarda olmaktaymış. Yine bir aralık sorusu. Az önce karekökte de yapmıştık. 19 ile 22 arasında bir değer olmasını mı istiyor benden? Hemen şunu yapalım gençler. Ne yapıyoruz? Seçeneklere bakıyoruz. Çünkü aşağıdakilerden hangisi buna uygun mu değil mi ona bakacağız. Hemen seçenekleri 10'un kuvvetinden bir kurtaralım. Çünkü küçük sayılar. Bana sayımı 3 basamak küçült demiş. O zaman 20.000 sayısını 3 basamak küçültürsek 20 santimetre oluyor. Burada ise sayımı 2 basamak küçült demiş. Yani 18,5 santimetre oluyor. Burada ise sayımı 2 basamak büyüt demiş. Yani virgülü sağa doğru kaydıracağız ya da 0 ekleyeceğiz ama burada virgül olduğu için sağa kaydırıyoruz. 20,2 santimetre oluyor. Burada ise sayımızı bir basamak büyüt demiş. O da 19,03 olur diyoruz. Hangisi şu aralıkta bir sayı değil? Zaten 19'dan küçük olamaz demiştik. Doğru cevap Bursa olacaktı. Şimdi bakın, karekök sorusunda ben öğrencilerime üstüne basa basa söylediğim bir şey var. Karenin alanı. Aslında sadece karekök değil, bu cebirselde, üslü sayılarda, birçok konuda bu şekilde karenin alanını biliyorsak biz o karenin GBT'sini, her şeyini çıkartırız yani, öyle söyleyeyim ben size. Burada ne verilmiş bana? Birinci şeklin alanı 52, ikinci şeklin alanı 64. Ve bunları birleştirerek bir kare oluşturmuşum ben. Çünkü bakın burada söylüyor.
O zaman 52 ile 64'ün toplamından karenin alanının kaç olduğunu görüyorum. 116 santimetre kare. Çünkü neden karenin alanı bu kadar önemli? Kenarlar eşit olduğu için bir kenar uzunluğu direkt ne olacak? Alanının kareköküne eşit olacak. Yani kök 116 eşit olacak. Karenin bir kenar uzunluğu sormuş bana. İsterseniz kök 116'yı A kök B yazarsınız. İsterseniz buradaki sayıları kök içine alırsınız. Sonuca gidersiniz. Direkt doğru cevaptan hareket edelim. 2'yi kök içine aldığımız zaman 4 olarak girer. 29 çarpı 4'ten de kök 116 olacak. Yani doğru cevap Bursa olacak. 10. sayısı. Şimdi bir barajdaki su miktarının en az ve en fazla olduğu değerler bana gösterilmiş metreküp birimiyle. Aşağıdakilerden hangisi metreküp birimiyle bu aralıkta olamaz? Şimdi gençler burada 10 üzeri 6 yazıyor. Burada 10 üzeri 8 yazıyor. Dilerseniz bunları eşitleyelim. Rahat olsun. 240 çarpı 10 üzeri 6 ile hangi aralıkta olması lazımmış? Şuna bakıyoruz hemen. İki basamak 5'in yanına koyduğum zaman 500 çarpı 10 üzeri 6 olacak. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Benim 10'un kuvvetini 10 üzeri 6 olarak yazdığım zaman aralığın 240 ile 500 arasında olması gerekiyor. A şıkkına bakıyoruz. 10'un kuvveti dediğimiz zaman aklımıza hemen ne geliyor? 2'nin kuvveti ile 5'in kuvvetinin çarpımı şeklinde yazabilmek geliyor. O zaman şöyle yapalım. Ben bunu 5 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 6 yazayım. Bunu da 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 6 yazayım. Şimdi burası kaç oldu? 10 üzeri 6 oldu. 2 üzeri 3'ün değeri 8, 5'in değeri 5. Çarptığımız zaman kaç oldu burası? Pardon burası 2. Doğru yapıyorum. 40 çarpı 10 üzeri 6 mı olacak? 40 çarpı 10 üzeri 6 bu aralıkta bir değer mi? Zaten doğru cevabı direkt yakalamışız. O zaman doğru cevap Adana olacaktı. Bir başka soru. 11. sorudan devam ediyoruz gençler. Şimdi burada telefonu bir yatay bir dikey olarak kare şeklindeki masanın etrafına koyuyormuşuz ve hiç taşma, artma, boşluk bir şeyler olmadığına göre demek ki ekok diye bağırıyor soru bana. Masanın şu kenar uzunluğu telefonun dikey uzunluğunun bir katı, yani 20'nin bir katı. Masanın bu kenar uzunluğunda yine aynı şekilde telefonun yatay uzunluğu yani 12'nin bir katı. O zaman ekok 20 ve 12 dedik. Zaten kolay sayılar kaç olarak bulduk? 60 santimetre olarak bulduk. Şimdi gençler, ancak bu tarz sorularda ekok sorularında her zaman ne arıyoruz? Bana bir sınırlandırma verilmiş mi yoksa en küçüğe göre mi çözmem gerekiyor? Sınırlandırma verilmiş. Yani 150 ile 200 arasında bir değere gitmem isteniyor. 60'ın katlarından 150 ile 200 arasında değer kaç var? 180 santimetre var diyoruz. Masanın bir kenar uzunluğunun kaç santimetre olduğunu biliyoruz biz. 180 olduğunu biliyoruz.
Şimdi masa yüzeyini örtmek için de metrekare fiyatı 75 TL olan bir örtü almışız biz. Masamız kare şeklinde, metrekare verilmiş bana. O zaman hemen ben bunları metreye dönüştürüyorum. 1,8 metre ile 1,8 metrenin çarpımı zaten karekökten aşinasınız, 324 18'in karesi, yani 3,24 metrekare olduğundan bahsedebiliriz. Metrekaresine 75 TL ödüyormuşum. Yani 3,24 ile pardon 3,24 ile kaçı çarpmam gerekiyor? 75'i çarpmam gerekiyor. Mesela bu tarz çarpma işlemlerinde şunu da kullanabilirsiniz gençler. Burayı 3,24 yerine 324 çarpı 75 bölü 100 olarak yazabilir miyim? Yani şuradaki ifadeyi kesre dönüştürdüm. Ve burada yapmam gereken 75 ile 100'ü şu şekilde sadeleştirebilirim. 3'e 4 dedim. 324 ile 4'ü sadeleştirebiliriz. 81 dedik. 81 ile 3'ün çarpımından da cevabımız 243. Tamam hocam, bunlar benim kafamı karıştırıyor. Ben bildiğim gibi çarparım diyorsanız yapıştırın. Hiç önemli değil nasıl çarptığınız. Şimdi yeter ki doğru çarpın. 12. soru kesme biçme sorusu. Sınav sistemlerinin çok sevdiği bir şey. Karenin, kartonların bir yerlerini keserler, katlarlar. Çünkü bu her öğrencinin çok rahat göz aşinalığı olduğu bir konu. O yüzden hani farklı farklı şekiller yerine denemelerde ya da test kitaplarında olduğu gibi farklı farklı şekiller yerine genelde kağıt üzerinden işlemler yapmak tercih edilir. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Şurayı kestiğiniz anda şu şekil birbirini nötrlüyor zaten. Aynı şekilde şu iki kenar birbirini nötrlüyor. Şu iki kenar birbirini nötrlüyor. Şu iki kenar birbirini nötrlüyor. O zaman başlangıçtaki alanın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bu karenin bir kenar uzunluğu 8 katı kadar artacak. Çünkü 8 tane kenar uzunluğu kadar artacak. Başlangıçtaki alanımı hesaplıyorum. Karenin alanı 200 ise bir kenar uzunluğu kök 200 yani 10 kök 2. Alan diyorum bu arada, pardon, çevre demeye çalışıyorum. Bir kenar uzunluğu 10 kök 2. Başlangıçtaki çevremiz kaç olacak? 4 çarpı 10 kök 2'den 40 kök 2 santimetre olacak demiştik. Ne kadar artacaktı? Şu kenar uzunluğundan 8 tane var. Yani 8 katı kadar. Bu kenar uzunluğu da kök 8 yani 2 kök 2 santimetre. O zaman 2 kök 2'den 8 tane artacağını söylemiştik. Yani 16 kök 2 oldu. Toplam çevremizde kaç oldu gençler? 56 kök 2 yani C seçeneği sorumuzun cevabı. Geçen sene de LGS'de karşımıza çıktı. Doğal sayı yapan çarpanlar konusu. Gençler iki tane kareköklü ifadeyi çarptığınız zaman sonucun rasyonel sayı olmasını istiyorsak tek yapmamız gereken bunları A kök B yazacağız ve kök içleri eşitse sonuç rasyoneldir. Bunları zaten en sade şekilde yazılmış kök içleri eşit değil. Yine en sade şekilde yazılmış kök içleri eşit değil. Yine en sade şekilde yazılmış kök içleri eşit değil. Kök 18 sayısını ben 3 kök 2 olarak yazabiliyorum. Yani burası 120 kök 2 eşittir. Kök içleri aynı. Çarpmanıza gerek bile yok. Kök içleri aynı olduğu zaman çarptığınız zaman alanı ne olacak? Doğal sayı olacak diyoruz. Hemen 14. soruya geçiyoruz.
Uzun gibi görünen, ilk bakışta öğrencinin gözünü korkutan ama kolay tarzda bir soru. Demiş ki bana 1 ve 2 nolu direklerin metre cinsinden uzunluklarının en yakın olduğu doğal sayılar aynıymış. Yine aynı şekilde onu da farklı renkle şöyle göstereceğim. 3 ve 4'ün de metre cinsinden uzunluklarının en yakın olduğu doğal sayı değerleri aynıymış. Ve bir şey daha dikkat etmem gerekiyor. Sağ tarafındaki ayakların yani 3 ve 4'ün uzunluğu sol taraftaki ayakların uzunluğundan fazlaymış. Hemen gençler vakit kaybetmeden ne yapıyorum? Ben bu sayıları kök içerisine alıyorum. Üstlerine şu şekilde yazacağım ben. Bu kök 160, bu kök 150, bu kök 162, bu kök 180. Karışmaması için her birini farklı bir renkle göstermeye çalışacağım. Bu 9 kere 15'ten 135. Burası zaten kök içerisinde. Burası kök 125. Burası kök 128. Başka bir rengine geçeyim. Burası 150. Burası 160. Burası 180. Burası 162. Bir yandan da bakıyorum işlem hatası falan yapmıyorum umarım. Burası 128, burası kök 125, burası zaten kök 141, burası da kök 135 olacak diyoruz. Zaten şunu söylemiş bana. 3 ve 4 kesinlikle nereden fazla olacak? 1 ve 2'den fazla olacak. O zaman kafadan eleyebileceğim bazı seçenekler var mı acaba? Mesela burada 150 demiş. Bunu ben kafadan elerim. Burada 125 demiş. Bunu da direkt eledik. C seçeneği sağlıyor. 180, 162, 160, 150. Her şey sağlıyor. D seçeneğine bakıyoruz. D seçeneği de her şeyi sağlıyor. Şimdi o zaman şuradaki iki maddeyi bir kontrol edelim. Kök 180'in en yakın olduğu değer. Kök 180'i şöyle bir gösterelim. Hangi iki sayı arasındadır gençler? 169 yani kök 169 ile kök 196 arasındadır. Hangisine daha yakındır? Aralarında 11 fark var. Aralarında 16 fark var. Yani 13 metreye daha yakındır diyoruz. Kök 162'ye bakıyoruz. Kök 162 bu sefer 12 ile 13 arasında bir sayı. Yani aslında 144 ile 169 diyelim. Hangisine daha yakın? Aralarında 144 ile 162 arasında 18 fark var. 162 ile 169 arasında 7 fark var. Bu da 13'e yakın. Yani bu her ikisini birden sağladı. Acaba 1 ve 2 sağlıyor mu? Kök 150'yi kontrol ediyoruz hemen. Kök 144 ile kök 169 arasında yani 12 ile 13 arasında 12'ye yakın olduğunu görüyorum. Bir de 160'a bakalım. Kök 160 12 ile 13 arasında ancak 144 ile 169 arasında hangisine daha yakın bu? 13'e daha yakın. Biri 12'ye biri 13'e yakın oldu. Bunu da kafadan eledik.
Geriye kalan kısma bakmamıza gerek yok. Direkt işaretleyelim ama benim size nacizane tavsiyem şudur. Kesinlikle işlem hatası yapmış olabilirsiniz. D seçeneğine direkt atlamayalım. Biz onu da bir kontrol edelim. Hatta hızlı yapacağım sadece birazcık. Kök 128 sayısı 11'e yakın. Kök 125 sayısı bu da 11'e yakın. 141 sayısı 12'ye yakın. Bu da 12'ye yakın. Tüm şartları sağladı. Doğru cevap D şıkkı diyoruz. 15. sorumuza geçiyoruz. Burada şu söylenmiş. Kartları kaydırıyoruz. Alttaki kısmı taban, yani ikinci kartta yazan kısımları taban, birinci karttaki yazanları da üst olarak belirliyormuşuz. Hemen yazıyorum. Burada bir 3 üzeri 1'im oluşmuş ve 5 üzeri 2'm oluşmuş. Burada ise 2 üzeri 2 ve 3 üzeri 3 oluşmuş. Kolay bir soru. Ama çarpıyoruz ya, ben neden topluyorum? 75. Burası 4, burası 4 kere 27'den 108. 75 ile 108'in toplamı 183 olacak diyoruz. Demek ki soruyu okumak lazım. Şimdi hemen 16. sorumuza geçiyoruz. Bakın yine üstüne basa basa söylediğimiz bir şey, karenin alanından hareket edeceğiz. Gençler, karenin alanı belliyse kenar uzunluğu bellidir. ABCD karesinin alanı 48 cm kareymiş. Mavi kısmın alanı 48 ise buranın bir kenar uzunluğuna kaç diyeceğim? Kök 48, yani 4 kök 3. Şimdi gençler bakın, dikdörtgenin üstteki cümlede diyor ki uzun kenarı kısa kenarının 3 katı. O zaman hemen ne yapmam gerekiyor? Peki şöyle söyleyeceğim. Bunu cebirsel olarak ifade etmek yerine şöyle de düşünebilir miyim? Yani 3 tane kareden oluşuyor gibi düşünebiliriz değil mi burada? O zaman kök 48 dediğimizde şu kısmına mı denk geliyor? Yani 2x'lik dediğimiz yere mi denk geliyor kök 48 sayısı? Yani 4 kök 3 sayısı. O zaman x dediğim sayı kaç oluyor buradan? 2 kök 3 oluyor. Benden istediği şey KLMN karesinin alanı. Zaten burası 4 kök 3'tü. 2 kök 3 burada, 2 kök 3 burada. Bir kenar uzunluğunun kaç olduğunu buldum. 8 kök 3. 8 kök 3 çarpı 8 kök 3'ten yine kök 3 ile kök 3'ün çarpımını 3 olarak direkt yazıyorum. 8 ile 8'in çarpımını 64 olarak direkt yazıyorum. İki sayının çarpımından da cevap 192 olacaktı. 17. soru kök 288'i a kök b şeklinde yazma. Bunu birçok öğrenci zihinden yapmaya çalışıyor. Ancak en garantisi, benim size tavsiyem şudur. Algoritmasını yapın gençler. Üşenmeyin. Sayı atlamazsınız. En azından emin olursunuz. Kafanız rahat olur. 144, 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3 ve 3'e böldüm 1. Şimdi bir kere 1 kök 288 olamaz. Neden? Zaten birden farklı demiş. Bunu kafadan eledik. Sadece ikileri dışarıya çıkardığımı düşünürsem.
2 kök. İçeriye de geriye kalan ne var ne yok her şeyin çarpımını istiyor benden. 2 kök 72. Topladığınız zaman A artı B 74 yapıyor. Seçenekleri de yok. 2 tane 2'yi çıkardığımı düşüneyim. 4. İçeride kaç kalıyor? Buradaki sayıların çarpımı kalıyor. Yani 18. 4 artı 18'den cevabımız 22 olabilir. Sadece 3'leri çıkardığımı düşünüyorum gençler. 3 kök geriye kalanlar içerideki sayılar olsun. O da kaç oluyor? 32. 32 artı 3'ten cevap 35. Bu da var. Bir de tamamını çıkardığımızı düşününce, yani hepinizin ilk aklına gelen sayı zaten 12 kök 2'dir. 12 artı 2'den 14 de var. Ancak 38 diye bir cevap göremiyoruz. 18. soru. Şimdi öğretmen bazı cümleler kuruyor ve öğrenciler de bu cümlelere göre parmak kaldırıyor. Burada şimdi ilk söylediği cümle numarası asal sayı olanların parmaklarını görelim. Asal sayı olanlar kaç var burada? 67 var, 73 var, 2 kişi parmağını kaldırdı. Çarpanlarından birisinin 7 olması, yani 7'nin katı olan sayılar 21 var, 49 var, 56 var, 63 var, 91, 7 kere 13 bu da var. Bunlar da parmaklarını kaldırdı. Pozitif tam sayı çarpan sayısı 3 olanlar neydi bu? Herhangi bir asal sayının karesi ise pozitif çarpan sayısı 3'tü. Mesela 5'in karesi oluyor. 34 olmuyor. 100'ün, bak şuna karıştırmayın. 100'ün çarpan sayısı tek sayıdadır. Ancak benden 3 tane olmasını istiyor. O yüzden asal sayının karesi olarak yapmam gerekiyor. Yani burası da 11'in karesi. Bu da sağlıyor. Bu durumda parmak kaldırmayan kaç öğrenci kaldı? 100 var. 144 var. 34 var. Yani parmak kaldırmayan 3 öğrenci var diyoruz. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi yine güzel bir soru tarzı. Okuduğunuzu anlamaya aslında kolay ancak anlarsanız çok kolay tarzda bir soru. Şöyle bir duvarda leke var ve ben bu lekeyi çerçeveyle kapatmak istiyorum. Ben de Yağmur kapatmak istiyor. Yağmur'un da bunu kapatması için bir kere çerçevenin kısa kenar uzunluğunun 10'dan büyük olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Uzun kenar uzunluğunda 13'ten büyük olması gerekiyor. Ve alanı 216, kenar uzunlukları tam sayı. Bunu görünce artık hepiniz aşina oldunuz. 216'nın çarpanlarını yazalım. Direkt sonuç odaklı da hareket edebilirsiniz de. Hani şöyle ben görmeniz açısından da birazcık yazacağım hızlı bir şekilde. 2 çarpı 108, 3 çarpı 72, 4 çarpı 54, 5 yok zaten, 6 çarpı 36. Bu tarafa geçiyorum. 8 çarpı 27, 9'a da bölünüyor. 9 çarpı 24 ve son olarak kaça bölünüyor? 3 ve 4 var mesela. Burada 12 görünüyor. 12 çarpı 18. Başka da bir çarpan olmadığını görüyorum. Şimdi bir kenar 10'dan fazla, bir kenar 13'ten fazla. Bunu sağlayan bir tek kaç var burada?
Burası 12 olacak. Burası 18 olacak. Çevresini soruyor bana. Burası 12, burası 18 ise 30 çarpı 2 ile 60 sorumuzun cevabı olacak. Ve son soru. Bence sınavın en belirleyici sorusuydu. Baktığınız zaman küçük, az bir yazı, küçük bir görsel, kolay gibi düşünebilirsiniz. Ancak oldukça akıl yürütme becerisi yüksek olan öğrencilerin yapabileceği bir soru. Şimdi ben bu kartların üzerinde yazan sayılar tam kare ise torbaya atıyormuşum. Mesela 1 torbaya, 4 torbaya. Torbaya atılmayan kart sayısı 46 olacakmış. Şimdi şöyle düşünelim. 46'ya kadar dışarıda, yani 46 kart dışarıda kaldı ise zaten 46'ya kadar tam kare sayıları benim torbaya atmış olmam gerekiyor. Bunlar da nedir? 1, 4, 9, 16, 25 ve 36 zaten torbaya atıldı. Torbaya atılan bu durumda kaç tane kart var? 6 adet kart var diyelim. A şıkkını işaretleyecek miyiz burada? Şimdi gençler şunu düşünün. 6 tane dışarıda kart var. Pardon, torbada kart var. 46 tane dışarıda kart var. Topladığınız zaman 52 ediyor. Ya ben 52 sayısını gördüysem 49'un da piyasada olması lazım değil mi? Demek ki 49 sayısını da ben torbaya atmışım. Yani torbada kaç tane sayı olacak? 7 tane kart olacak diyoruz. Belirleyici bir soruydu. Eminim birçok öğrenci burada 6'ya gitmiştir diye düşünüyorum. Gençler yine söylüyorum. Bu sınavlara hazırlarken şuna dikkat ediyoruz. Herkes full yapmasın. Kimse çok kötü de yapmasın. Hedefimiz şu. Birkaç tane ayırt edici soru olsun. Net sorular olsun. Öğrenci soruyu birkaç defa okumasın. Okusun, anlasın, biliyorsa yapsın. Hedefimiz, gayemiz bu. Ali hocanız da ben de zaten sadece bunun için çabalıyoruz. Yine fen öğretmenlerimiz de keza aynı şekilde ciddi bir emek sarf ediyorlar. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hoşça kalın.